Önümüzde Adana Demirspor maçı var. Ondan sonra da önemli kupa maçımız Beşiktaş'ta var. Ben bu iki maçı da hasarsız bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Takımımıza, kadromuza, teknik heyetimize güveniyorum. Elimizden geleni yapacağız. Şurada en önemli şey, taraftar şu anda bir bütünlük içinde, müthiş bir coşkuyla takımını destekliyor. Nihayetinde her zaman 12. kişi taraftardır. Biz geçen hafta Kayseri'de 1-0 mağlupken taraftarın yoğun desteği ve motivasyonuyla 2-1 aldık. Ben bütün camiamızda, taraftarlarımızda ve tribün gruplarımızda bu hassasiyeti göstermelerini özellikle rica ediyorum. Ankaragücü'nün geleceği iyi olacak. Stat'la, altyapı tesisleriyle, onda kadrolarıyla, futbol anlayışıyla, profesyonelliğiyle çok iyi olacak. Onu bilsinler. Ben olayım, bizim olalım olmayalım ama biz Ankaragücü'nün kurumsal yapısını dört dörtlük yapıp gelecek nesillere taşımak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bize güvensinler, hocaya güvensinler, kadroya güvensinler, futbolculara güvensinler. Gerisini bize bıraksınlar. Beşiktaş için de böyle, diğer kulüpler için de öyle, bizim için de öyle. Tabii ki Ankaragücü Kupa Bey'idir. İnşallah bu önümüzdeki Beşiktaş maçını bütün motivasyonumuzla, bütün oyuncularımızla bu bilinçte, camiamızda bu bilinçte iyi oynayarak, hak ederek almak istiyoruz. Çünkü tartışmalardan uzak, hakem hatalarından uzak maçların yönetilmesini istiyor. Bu tartışmaları geride bırakmamız lazım. Kulüpleri futbolu yıpratıyor. Hak eden kazansın diyor, iyi oynayan kazansın diyoruz ama biz kazanalım diyoruz. Beşiktaş'ta geçen oynadığımız maçta maalesef tatsız olaylık yaşandı. Bizim evimizde olduğu için biz özür diledik. Çünkü ev sahibi bizdik. Yine ev sahibi kupada biziz. O olayları dikkate alarak da o olayların hassasiyetiyle gerçekten Ankaragücü'ne yakışır, Türkiye'ye yakışır, dünya futboluna yakışır bir ev sahipliğiyle, bir centilmenlikle bu maçı oynamamız lazım. Ben taraftarımızın, kitlemizin bu bilinçte olduğuna inanıyorum. Gerçekten farklı bir kupa maçı olacak. Farklı bir centilmenlik olacak. İnşallah o centilmenlikle ve de galibiyetle taclandırdığımızda da taraftarımız, camiamız ödülünü alacaktır yani. Ben özellikle bunu rica ediyorum. Gerçekten örnek olacak bir davranış sergilemelerini camiamızda bekliyorum yani. Beşiktaşlar rahat olsunlar. Beşiktaş camiası rahat olsun, yöneticiler rahat olsun, futbolcular rahat olsun. Gelsinler oyunlarını olsunlar. Biz gerekli bütün önlemleri alacağız. Çok centilmence, nezaketli bir şekilde ağırlayacağız biz Beşiktaş'ı.
Normalde bizim kadro yapılanmamız var ama bazı oyuncularla ilgili beklentileri bulamadıkları için belki bir ayrılmaları söz konusu olabilir. Net değil. Onlarla görüşme devam ediyor. Boşalan yerlere takviye yapacağız.
Peki Jese ile ilgili bir sıkıntı var mı?
Jese'nin beklentisi biraz yüksek. Arkadaşlarımız görüşüyor. Bugün yarın onunla ilgili durumu. Jese kaliteli bir oyuncu. Bunu net söylüyorum. Kariyerli bir oyuncu ama beklentiler de yüksek olduğu için belki bu anlamda kafasında soru işaretleri vardır. Bugün yarın arkadaşlar görüşüyor. Onunla ilgili durum netleşince bilgi vereceğiz inşallah.